Aman ne büyük gösterdi bu beni, ne büyük gösterdi. Aa, biraz şöyle uzaklaştıralım yani. Kocaman yaptı bizi. Evet, duyabiliyor musunuz? İnşallah duyuyorsunuzdur. Evet, bu yayınımızda sizlere neden bahsedeceğiz? Bu yayınımızda sizlere yirmi dokuz Eylül'de Koç burcunda gerçekleşecek olan dolunay ve etkilerinden bahsedeceğiz arkadaşlar. Önemli bir dolunay yaşıyor olacağız. Bu aynı zamanda bir süper ay olarak geçiyor. Çünkü dünyaya en yakın pozisyonda, ayın dünyaya en yakın pozisyonunda gerçekleştiği için bir süper ay olarak gerçekleşiyor. Şimdi çok önemli bir dolunay evresindeyiz aslında bakarsanız. Bu hem e, dolunayın e, tutulmalardan önceki son dolunay olmasıyla alakalı bir durum. E, aynı zamanda da dolunayın bir süper ay olmasıyla alakalı bir durum. Yani e, etkisini katlayarak arttıran e, bir özelliğe sahip bir e, dolunayımız. Bir kere çok gergin bir dolunay. Bunu öncelikle vurgulayalım. Özellikle insan ilişkilerinde sorunlar yaşamak çok e, olasıdır. E, çünkü çatışmalara, tartışmalara çok meyilli olan bir dolunay olarak karşımıza çıkıyor. E, Ama insanların da elinde sonunda bir şekilde uyumu tekrar yakalayabileceği anlamına da geliyor bu dolunayımız. E, yani bir çatışma ortamı olacak ve bir uyum süreci yaşanacak insanlar arasında gibi şeyler de e, çok vurgulanıyor. Şimdi zorlu bir Venüs açımız var. Öncelikle onu söyleyelim. Venüs'te Uranüs'ün bir kare açısı var. Mars'ta konjaks açıda bir Uranüs yine söz konusu olacak. Yani burada biz biraz bariz Uranüs etkisinde yaşıyor olacağız. Güzel kararlar vermek için ya da uzun zamandır veremediğiniz kararları vermek için çok güzel bir dolunay. Evet, çok güzel kararlar alacaksınız. Bu dediğim gibi bir tutulmadan önce gerçekleşen bir dolunay etkisi olduğu için de halihazırda zaten e, orada da mesela önemli hani kararlar e, alacağınızı gösteriyor. Yani tutulma tabii ki büyük değişikliklere yol açacak hayatımızda ama şimdi önemli kararlar aldığınız bir dönem yaşıyorsunuz diyebiliriz. İlişkiler konusu çok e, sıkıntılı bir e, konu burada. Bu dolunayda maalesef ilişkilere iyi haberlerimiz yok. E, tartışmalar çok olası, ayrılıklar olası bir anda verilen kararlarla. Çünkü Venüs kare Uranüs etkisi var. E, bir anda verilen kararla bir ayrılık e, söz konusu olabilir. E, aldatma etkileri çok yoğun olan bir e, dolunay yine hali hazırda. E, aldatma etkisi de çok fazla. E, yani partnerler birbirlerini aldatabilirler böyle ya da bir ilişki yakalayabilirsiniz bir şeyler. İlişkiler açısından hiç dedim ya iyi bir şey değil yani. E, partnerinizi başkasıyla ilişki içerisindeyken yakalayabilirsiniz e, ya da partneriniz öyle bir şey yapabilir. Biraz böyle insanları bu anlamda gıdıklayan da bir e, dolunay olarak karşımıza çıkıyor.
Şimdi Venüs kare Uranüs tabii ki ani ayrılıklar, yani boşanma kararı vermek, bir anda ayrılmak. Yani bekliyordu ama bekledi bekledi artık bu dolunayda artık bir e, e, şey kararı vardı ve ilişkilerini koparmaya karar verdi. Belki olabilir böyle bir şey. E, bunun dışında Mars Konjaks Uranüs etkisi var. Bundan dolayı da bir gerginlik söz konusu olacak. Havada bir gerginlik var yani gerçekten. E, bunu söyleyeyim. İnsan ilişkilerinde bununla çok karşılaşacağız. Hatta şöyle bir model karşımıza çıkıyor. E, çatışma ve e, uyum. Önce stres, ondan sonra bir çatışma, ondan sonra da bir uyum dediğimiz bir plan burada ortaya çıkıyor. E, bu da de- demek ki e, şunu yaşayacaksınız. İnsanlarla ilk önce bir gerginlik yaşayacaksınız. Ondan sonra bir çatışma yaşayacaksınız. Ondan sonra da uyuma bağlanacak. Birbirinize uyumlu hale geleceksiniz gibi bir şey söz konusu olabilir. Bu model burada çok işliyor, onu söyleyeyim. E, dolunaylar e, zaten bir şeyleri çok fazla yüzeye çıkaran, e, duygusal anlamda da çok yoğun dönemleri bize gösteren e, süreçlerdir halihazırda. Bir ateş grubunda bir dolunayın olması da bu enerjiyi çok fazla yükseltir. O yüzden e, burada mesela cinayetler işlenebilir, e, bıçaklanmalar, e, kavgalar, dövüşler, yani insanlar birbirlerini keserler, biçerler. Yani çok ani öfkeye açık bir dolunay. Lütfen çok dikkatli olunuz bu konuda. Bu dolunay etkisini iki hafta boyunca devam ettirecek ama dediğim gibi çatışmalara, tartışmalara, kavgalara çok dikkat edin, değil mi? İnsanlar bir karar veriyorlar mesela. O kararı, değil mi, bir ömür boyu bu sefer ceremesini çekiyorlar. Ee, anlık bir şey oluyor. Yani cinayetlerin çoğu anlık kararlarla gerçekleşen şeyler ya da yaralamalar ya da tartışmalar, kavgalar. Atıyorum bir adamla kavga edersin, adamın kulağına vurursun yani. Ondan sonra ne olur? Adam sağır kalır bir ömür boyunca. Bir küçücük bir hareketin cezasını bir ömür boyunca çeker. O kadar fevri bir dolunay ki, o kadar fevri bir dolunay ki, gergin bir dolunay ki insanları gerçekten böyle bir kaosun içerisine çekiyor. Ee, kavganın içerisine çekiyor, gerginliğin içerisine çekiyor. Gerçekten bu durumu sakinleştirmek çok zor. Çünkü karnınızda böyle bir enerji hissedeceksiniz büyük ihtimal ya da sırtınızda bir enerji hissedeceksiniz.
Böyle hani kavga edesiniz varmış gibi, tartışabilirsiniz gibi, çatışabilirsiniz gibi bir şey hissedeceksiniz. Bunlar dolunayda olabilecek şeyler, karşımıza çıkabilecek şeyler diyelim. Hepinize çok güzel bir dolunay diliyorum arkadaşlar. Hakkınızda hayırlısı olsun. Pozitif olarak baktığımızda dedim ya, bir tarafı pozitif, bir tarafı negatif bir dolunay. Pozitif olarak baktığımızda doğru kararlar alacağımızı, önemli hayatımızla ilgili önemli kararlar alamadığımız kararları alacağımızı hatta görüyoruz. Yani çok düşündünüz ama bir türlü o motivasyona ulaşamadınız. İşte o motivasyonu bu dolunaydan bulabilirsiniz. İlerleme imkanı da verir. E, projeler başlatabilirsiniz. İşle alakalı, yurt dışı seyahatlerle alakalı özellikle projeler, önemli projeler başlatabilirsiniz. Önemli insanlarla görüşmeler yaşayabilirsiniz. Bir sürü şey olabilir. E, ilerleme imkanı da veriyor çünkü bu dolunay. Onu da söyleyeyim size. Bunun haricinde benim dolunayla ilgili anlatacaklarım bu kadar. Hakkınızda hayırlısı olsun inşallah. Ee, önümüze bakıyoruz. Güzel günlerimiz var. Ee, bana YouTube izleyicileri, ben Instagram izleyicilerime çok indirim yapıyorum. Ama mesela YouTube izleyicilerime indirim yapmıyorum. Ee, genellikle çok nadir, böyle geçen gün bir tane indirim yapmıştık mesela. Çok nadir indirimler yapıyoruz. Şimdi biz öngörü almak isteyen arkadaşlara da e, doğum haritası değil, öngörü, tahmin, yani gelecekle ilgili neler yaşayacağınızı, süreçlerinizi öğrenmek ki öğrenmelisiniz bence. Çünkü öyle bir dönemdesiniz şu anda. Ee, bunu isteyen arkadaşlarımız için bir indirim kodu planladık. Bu indirim kodumuzda ne olarak olsun, ne olarak olsun, Mars olsun. Hadi harekete geçme enerjisi olsun işin içerisinde. Mars koduyla e, öngörü almak isteyen arkadaşlar bana ulaşabilirsiniz. Açıklama kısmında zaten WhatsApp'ta numaramı da bulacaksınız. İnşallah hakkınızda hayırlı olsun. İnşallah insanların hakkında da hayırlısı, toplumun hakkında da hayırlısı olsun. E, tutulmalara doğru yavaş yavaş gidiyoruz. Artık önümüzde tutulmalar. Bakalım neler getirecek, neler götürecek. Bundan sonraki yayınımızda, yapacağımız canlı yayında sizlere tutulmaları anlatıyor olacağız. Evet, güzel bir gün diliyorum. Güzel bir, heyecanlı bir gün diliyorum hepinize. İnşallah her şey yolunda gider. Sevgilerimi sunuyorum. Hoşça kalın.